Viu Vizi Baba,
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi şahane. Vrumi bo, Vrumi be. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor. Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi
Wheelzy ailesi.
Wheelzy ailesinin evinde bugün büyük bir facia yaşanıyor. Ah, tatlım, fırınım bozuldu.
Panik yok. Fırını tamir etmek için hmm, parçaları söküp sırasıyla dizmeliyiz, tamam mı? Hmm.
No. Wheelzy Papa parçaları tepsiye dizmeye karar verdi.
Ah, ha, ha.
Her parçayı doğru takmak için sırasını yazmalı.
Ha. Hmm. Hı hı. Tamire başlayalım. Ö, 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 ay. Ah, ha, ha, ha. Evet. Hı hı. Hmm.
Oh, epey uzun sürecek.
Yakaladım.
Önce ben yakaladım.
<laughs>
Ağlama, bir şey yok. Oh. Bir saniye. Hmm? Ha? Al, koruyucu gözlük.
Ha, mister Bat.
Acele et, bize de gözlük lazım.
Ha? Ha. Ha.
Dede Kepçe torunlarının ne yaptığına bakmaya gidiyor.
Ajanlar kimi arıyorlar?
Ha. Hı hı. Oh. Başka evrenden gelen uzaylılar robotumuzu kırdı.
Çalınan tekeri arıyoruz.
Ciddi bir sorun. Kolay gelsin.
Eh. Eh.
Ha. <laughs>
Eh. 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 Dışarısı gerçekten çok güzel. Robotun tekeri dışarıda. Uzay gemisi fırlatma rampasının önünde.
Vay! Uzay gemisi fırlatma rampası mı?
Ha, Burumi dışarı çıkalım. Nani bip bip, nani bip bip, nani bip bip.
Nani bip bip, nani bip bip.
Ha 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 hapşı. Ay. Ah. Hı hı. Hı hı. Tamam. Anladım. Şimdi parçaları doğru sırayla tekrar yerlerine takmam lazım. <laughs> Hmm.
Ha. Hı hı.
Hmm. Hmm.
Ha.
Ah, ah, of of.
Uzaylı.
Ah.
Yakaladım.
Ah.
<laughs>
Ah. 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 Ah.
He, yok yok.
E, e.
Bu bir dünyalı.
Ha?
Uzaylı orada.
<laughs>
İşte.
Ha.
Hı hı. Gerçekten mi? <laughs>
Hmm. Hmm. He? Oh, oh. İşte uzaylı yok edici. Çok yaramaz bir uzaylı. Hmm.
Nereye? <laughs> mister Bat.
Yakaladım. Yaramaz araba birinin oyuncak arabasını kırdı. Oyuncakların böyle kırılması çok kötü. Şükürler olsun çocuklarımız çok efendi.
Ne? Aha.
<laughs> Ha? Sen uzaylısın.
Ha. Ah, hayır, sen uzaylısın. <laughs>
<laughs>
Be. Oy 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 oy. Oy.
<laughs> Hop. Oh, buldum. Teker. <laughs> Küçük ajanlar kırık robotlarına lazım olan tekeri buldular.
Ha? Oh.
Ne şans. Kırık oyuncak bile işe yarayabilir.
Ah. <laughs> Nani bip bip.
Hı?
Uh, hmm. Ah.
Teker tam uydu.
<laughs> Aa.
Bu da buraya.
Görünüşe göre her şeyi düzelttik.
Geriye playback özelliğini kontrol etmek kaldı.
Hmm.
Dediklerimizi tekrarlasın. Nani bizi, en iyi ajanlar biziz. Hı?
Bir saniye.
Hmm. Hı. Hı.
Büyük tamircinin yardımı lazım. Hadi çağıralım.
Büyük tamirciyi çağırıyorum.
Hmm. Ha? A, a, a. A.
Tamir ay.
Ay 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 ay. Ah. Ah, artık çalışıyor. Canım, kekini pişirebilirsin. Aha.
Tamirci baba burada.
<laughs> Ha? Ha. Oh. Oh.
Ah, teşekkürler tatlım.
O, o, robota yardımın gerekiyor.
Ha? Ah. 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 Hmm. Ha.
Ha?
Hiçbir şeyi birleştirmeye gerek yok.
<laughs> Tabii ki gerek yok. Biz her şeyi birleştirdik.
Hmm. Saklı bir parça lazım.
Pil.
Ha. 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 Hmm. Tamam. Büyük tamirci işi bitirdi bile.
Ha?
Büyük tamirci işi bitirdi bile.
Ha? Ah.
Balon bombam.
Ha?
<laughs>